Her gece gözümü kapatıyor, beraber yatıyor yavrum sana. Oğlan senin için geldi benim benim işimde siyasette yoktur. Ben siyaseti anlamıyorum. <laughs> Son kere bir gel, son bir nefese gel ben seni.
Tamam teyze.
<laughs>
Sen içeri alın.
Şırnak İdil'den geldim. Oğlum Mahmut Arslan için geldim. iki bin on beş olayları esnasında benim oğlum H D P eliyle P K K'ya verilerek kaçırıldı. Buradayız. Bu e, hastalık nedeniyle, koronavirüs nedeniyle biz hala eylemimize devam ediyoruz. Tabii bu hastalık e, için Allah devletimize zeval vermesin. Her türlü yardımı ediyor. Maske olsun, diğer şeyler olsun, her gün ilaçlama olsun. Her konuda bize yardımcı oluyor. Bu virüsün e, Allah'ın izniyle e, üstesinden devletimiz de gelecek, bizler de geleceğiz ama H D P virüsü bulaşıcıdır. Kimse H D P'ye gitmesin, tokalaşmasın. Arkadaşlarımız yaş bakımından altmış beş yaşı üstün olduğu için e, arkadaşlarımız gitti. Diğer e, arkadaşlarımız buradadır. Bu hastalık bittiği zaman da tekrar e, geri dönecekler. yüz kırk iki aile oldu. Allah'ın izniyle bin aile de olacak. Mesafe herkesin arasında üçer metre, maske var. E, ilaçlama her gün e, günde üç defa oluyor. Belediye tarafından olsun, devlet tarafından olsun her imkanı devlet sağlıyor.
Ama kaç defa aradı beni de gidemedim. Ya o müsait olsun ya ben olmadım.